Kent Çalışmaları Ödülleri, kentlerin kentleşme sürecinin ve kentsel yaşamın dinamiklerini açıklamaya, anlamaya ve bu dinamiklerin yarattığı değişimleri, sorunlara dönük çözüm önerileri geliştirmeye çalışan önemli bir alan. Kent çalışmaları alanı çok disiplinli, kuramsal ve metodolojik açıdan çeşitliliğe sahip, teoriden uygulamaya çok sayıda pratikle biçimlenen zengin bir alan. İçinde yaşadığımız kentlerin ve mekanların insanla, doğayla, inanç ve değerlerle ve yaşama kültürüyle ilişkili bir yaşam çevresi oluşturmak kent çalışmalarının temel hedeflerinden bir tanesini oluşturuyor. Şehir planlamadan mimarlığa, tarihten felsefeye, sosyolojiden siyaset bilimine kadar çok sayıda disiplinden bilim insanını sürecin bir parçası kılabildik. Kent çalışmaları alanının görünürlüğünü sağlamak, özellikle farklı disiplinlerin katkılarını açığa çıkarmak, bilimsel ilişki ve işbirliğini teşvik etmek bu ödülün temel amaçları arasında yer alıyor. Hem farklı disiplinlerden, bu bizi çeşitliliği sağlamak açısından çok önemliydi. Hem farklı üniversitelerden, özellikle şehir, bölge planlama, mimarlık gibi alanların öne çıkması bizim için çok sevindiriciydi. Bunu da söylemek istiyorum. Yine farklı disiplinler oluştu. Farklı şehirlerden, Türkiye'nin farklı şehirlerinden başvurular gelmiş oldu. Dolayısıyla hem disiplinler anlamda hem konu çeşitliliği anlamında bunu da özellikle söylemek istiyorum. Çünkü e, hakem değerlendirmesini şuna göre yaptık. Etiketler tanımladık. Bu etiketler üzerinden e, hakemlerle başvuru sahiplerini eşleştirmiş olduk. Dolayısıyla çok e, kapsamlı bir değerlendirme süreci yaşadığımızı söyleyebilirim.